Üçüncü esas. Fail muktedirdir. Evet, nasıl haşrın muktezisi şüphesiz mevcuttur. Haşrı yapacak zat da nihayet derecede muktedirdir. Onun kudretinde noksan yoktur. En büyük ve en küçük şeyler ona nispeten birdirler. Bir baharı halk etmek bir çiçek kadar kolaydır. Evet, bir kadir ki şu alem bütün güneşleri, yıldızları, avalimi, zerratı, cevahiri nihayetsiz lisanlarla onun azametine ve kudretine şehadet eder. Hiçbir vehim ve vesvesenin hakkı var mıdır ki haşr-ı cismaniyi o kudretten istibat etsin? Evet, bil müşahede bir Kadir-i Zülcelal şu alem içinde her asırda birer yeni ve muntazam dünyayı halk eden, hatta her senede birer yeni seyyar muntazam kainatı icat eden, hatta her günde birer yeni muntazam alem yapan, daima şu semavat ve arz yüzünde ve birbiri arkasında geçici dünyaları, kainatları kemali hikmet ile halk eden, değiştiren ve asırlar ve seneler, belki günler adedince muntazam alemleri zaman ipine asan ve onunla azameti kudretini gösteren ve yüz bin çeşit haşrın nakışlarıyla tezyin ettiği koca bahar çiçeğini küre-i arzın başına bir tek çiçek gibi takan ve onunla kemal hikmetini, cemali sanatını izhar eden bir zat nasıl kıyameti getirecek, nasıl bu dünyayı ahiretle değiştirecek denilir mi? Şu kadirin kemali kudretini ve hiçbir şey ona ağır gelmediğini ve en büyük şey, en küçük şey gibi onun kudretine ağır gelmediğini ve hadsiz efrat bir tek fert gibi o kudrete kolay geldiğini şu ayet-i kerime ilan ediyor. مَا خَلْقُكُمْ وَلَا بَعْثُكُمْ اِلَّا كَنَفْسٍ وَاحِدَةٍ. Şu ayetin hakikatini onuncu sözün hatimesinde icmalen ve Nokta Risalesinde ve yirminci mektupta izahen beyan etmişiz. Şu makam münasebetiyle üç mesele suretinde bir parça izah ederiz. İşte kudret-i ilahiye zatiyedir. Öyleyse aciz tahallül edemez. Hem melekutiyet-i eşyaya taalluk eder. Öyleyse mevani tedahül edemez. Hem nispeti kanunidir. Öyleyse cüz külle müsavi gelir ve cüz'i külli hükmüne geçer. İşte şu üç meseleyi ispat edeceğiz. Birinci mesele. Kudret-i ezeliye, Zat-ı Akdes-i İlahiye'nin lazime-i zaruriye-i zatiyesidir. Yani biz zarure zatın lazimesidir. Hiçbir ciheti infikakı olamaz. Öyleyse kudretin zıddı olan aciz, o kudreti istilzam eden zata bilbedahe arız olamaz.
Çünkü o halde cemizuddeyn lazım gelir. Madem aciz zata arız olamaz, bilbedahe o zatın lazımı olan kudrete tahallül edemez. Madem aciz kudretin içine giremez, bilbedahe o kudret-i zatiyede meratip olamaz. Çünkü her şeyin vücut meratibi o şeyin zıtlarının tedahülü iledir. Mesela hararetteki meratip, birudetin tahallülü iledir. Hüsündeki derecat, kubuhun tedahülü iledir ve hakeza kıyaset. Fakat mümkünatta hakiki ve tabii lüzum-u zati olmadığından, mümkünatta zıtlar birbirine girebilmiş. Mertebeler tevellüd ederek ihtilafat ile tagayyurat-ı alem neşet etmiştir. Madem ki kudret-i ezeliyede meratib olamaz, öyleyse makdurat dahi biz zarure kudrete nispeti bir olur. En büyük en küçüğe müsavi ve zerreler yıldızlara emsal olur. Bütün haşr-ı beşer bir tek nefsin ihyası gibi, bir baharın icadı bir tek çiçeğin sunu gibi o kudrete kolay gelir. Eğer esbaba isnad edilse, o vakit bir tek çiçek bir bahar kadar ağır olur. Şu sözün ikinci makamının dördüncü Allahu Ekber mertebesinin ahir fıkrasının haşiyesinde, hem yirmi ikinci sözde, hem yirminci mektupta ve zeylinde ispat edilmiş ki, hılkat-ı eşya vahid-i ahade verilse, bütün eşya bir şey gibi kolay olur. Eğer esbaba verilse, bir şey bütün eşya kadar külfetli, ağır olur. İkinci mesele ki, kudret melekutiyet-i eşyaya taalluk eder. Evet, kainatın ayna gibi iki yüzü var. Biri mülk ciheti ki aynanın renkli yüzüne benzer. Diğeri melekutiyet ciheti ki aynanın parlak yüzüne benzer. Mülk ciheti ise zıtların cevelangahıdır. Güzel çirkin, hayır şer, küçük büyük, ağır kolay gibi emirlerin mahalli vürududur. İşte şunun içindir ki, Sani Zülcelal, esbab-ı zahiriyeyi tasarrufat-ı kudretine perde etmiştir. Ta desti kudret, zahir akla göre hasis ve nalayık emirlerle bizzat mübaşireti görünmesin. Çünkü azamet ve izzet öyle ister. Fakat o vesait ve esbaba hakiki tesir vermemiştir. Çünkü vahdet-i ehadiyet öyle ister. Melekutiyet ciheti ise her şeyde parlaktır, temizdir. Teşahhusatın renkleri, müzahrafatları ona karışmaz. O cihet vasıtasız kendi Halık'ına müteveccihtir. Onda terettüb-i esbab, teselsül-ü ilel yoktur. Ona illiyet, maluliyet giremez. Eğri büğrüsü yoktur. Maniler müdahale edemezler. Zerre şemse kardeş olur. Elhasıl o kudret hem basittir, hem namütenahidir. Hem zatidir. Mahalli taalluku kudret ise hem vasıtasız, hem lekesiz, hem isyansızdır. Öyleyse o kudretin dairesinde büyük küçüğe karşı tekebbürü yok. Cemaat ferde karşı rüçhanı olamaz. Kül, cüze nispeten kudrete karşı fazla nazlanamaz.
Üçüncü mesele ki kudretin nispeti kanunidir. Yani çoğa, aza, büyüğe, küçüğe bir bakar. Şu mesele-i gamzayı birkaç temsille zihne takrib edeceğiz. İşte kainatta şeffafiyet, mukabele, müvazene, intizam, tecerrüt, itaat birer emirdir ki, çoğu aza, büyüğü küçüğe müsavi kılar. Birinci temsil, şeffafiyet sırrını gösterir. Mesela şemsin feyzi tecellisi olan timsali ve aksi, denizin yüzünde ve denizin her bir katresinde aynı hüviyeti gösterir. Eğer küre-i arz perdesiz güneşe karşı muhtelif cam parçalarından mürekkep olsa, şemsin aksi her bir parçada ve bütün zemin yüzünde müzahametsiz, tecezzisiz, tenakussuz bir olur. Eğer faraza şems fail-i muhtar olsaydı ve feyz-i ziyasını timsal aksini iradesiyle verseydi, bütün zemin yüzüne verdiği feyzi, bir zerreye verdiği feyizden daha ağır olamazdı. İkinci temsil, mukabele sırrıdır. Mesela zihayat fertlerden, yani insanlardan terekküp eden bir daire-i azimenin noktayı merkeziyesindeki ferdin elinde bir mum ve daire-i muhitteki fertlerin ellerinde de birer ayna farz edilse, noktayı merkeziyenin muhit aynelerine verdiği feyiz ve cilve-i akis, müzahametsiz, tecezzisiz, tenakussuz nispeti birdir. Üçüncü temsil, müvazene sırrıdır. Mesela hakiki ve hassas ve çok büyük bir mizan bulunsa, iki gözünde iki güneş veya iki yıldız veya iki dağ veya iki yumurta veya iki zerre herhangisi bulunursa bulunsun, sarf olunacak aynı kuvvet ile o hassas azim terazinin bir gözü göğe, biri zemine inebilir. Dördüncü temsil intizam sırrıdır. Mesela en azim bir gemi, en küçük bir oyuncak gibi çevrilebilir. Beşinci temsil tecerrüt sırrıdır. Mesela teşahhusattan mücerret bir mahiyet, bütün cüz'iyatına, en küçüğünden en büyüğüne, tenakus etmeden, tecezzi etmeden bir bakar girer. Teşahhusat-ı zahiriye cihetindeki hususiyetler müdahale edip şaşırtmaz. O mahiyet-i mücerredenin nazarını tağyir etmez. Mesela iğne gibi bir balık, balina balığı gibi o mahiyet-i mücerredeye maliktir. Bir mikrop, bir gergedan gibi mahiyet-i hayvaniyeyi taşıyor. Altıncı temsil itaat sırrını gösterir. Mesela bir kumandan arş emriyle bir neferi tahrik ettiği gibi, aynı emir ile bir orduyu tahrik eder. Şu temsil-i itaat sırrının hakikati şudur ki, kainatta bit tecrübe her şeyin bir noktayı kemali vardır. O şeyin o noktaya bir meyli vardır.
Muzaaf meyil ihtiyaç olur. Muzaaf ihtiyaç iştiyak olur. Muzaaf iştiyak incizap olur. Ve incizap, iştiyak, ihtiyaç, meyil, Cenab-ı Hakk'ın evamiri tekviniyesinin mahiyeti eşya tarafından birer habbe ve nüve-i imtisal edirler. Mümkünat mahiyetlerinin mutlak kemali mutlak vücuttur. Hususi kemali, istidatlarını kuvveden fiile çıkaran ona mahsus bir vücuttur. İşte bütün kainatın kün emrine itaati, bir tek nefer hükmünde olan bir zerrenin itaati gibidir. İrade-i ezeliyeden gelen kün emri ezelisine, mümkünatın itaati ve imtisalinde, yine iradenin tecellisi olan meyil ve ihtiyaç ve şevk ve incizap birden beraber mündemiştir. Latif su, nazik bir meyille incimat emrini aldığı vakit demiri parçalaması itaat sırrının kuvvetini gösterir. Şu altı temsil hem nakıs, hem mütenahi, hem zayıf, hem tesir hakikisi yok olan mümkünat kuvvetinde ve fiilinde bil müşahede görünse, elbette hem gayri mütenahi, hem ezeli, hem ebedi, hem bütün kainatı adem-i sırftan icat eden ve bütün ukulü hayrette bırakan, hem asar-ı azametiyle tecelli eden kudret-i ezeliyeye nispeten, şüphesiz her şey müsavidir. Hiçbir şey ona ağır gelmez. Gaflet olunmaya. Şu altı sırrın küçük mizanlarıyla o kudret tartılmaz ve münasebete giremez. Yalnız fehme takrib ve istibadı izale için zikredilir. Üçüncü esasın netice ve hulasası. Madem kudret-i ezeliye gayri mütenahidir, hem zat-ı akdese lazıme-i zaruriyedir, hem her şeyin lekesiz, perdesiz melekutiyet ciheti ona müteveccihtir, hem ona mukabildir. Hem tesavi tarafeyinden ibaret olan imkan itibariyle müvazenettedir. Hem şeriat-ı fıtriye-i kübra olan nizam-ı fıtrata ve kavanin-i adetullah'a mutidir. Hem manilerden ve ayrı ayrı hususiyetlerden melekutiyet ciheti mücerret ve safidir. Elbette en büyük şey, en küçük şey gibi o kudrete ziyade nazlanmaz, mukavemet etmez. Öyleyse haşirde bütün zevil ervahın ihyası, bir sineğin baharda ihyasından daha ziyade kudrete ağır olmaz. Öyleyse, مَا خَلْقُكُمْ وَلَا بَعْثُكُمْ اِلَّا كَنَفْسٍ وَاحِدَةٍ fermanı mübalağasızdır, doğrudur, haktır. Öyleyse müddeamız olan fail muktedirdir. O cihette hiçbir mani yoktur, kati bir surette tahakkuk etti.
Dördüncü esas. Nasıl kıyamet ve haşre muktezi var ve haşri getirecek fail dahi muktedirdir, öyle de şu dünyanın kıyamet ve haşre kabiliyeti vardır. İşte şu mahal kabildir olan müddeamızda dört mesele vardır. Birincisi, şu alem-i dünyanın imkanı mevtidir. İkincisi, o mevtin vukuudur. Üçüncüsü, o harap olmuş, ölmüş dünyanın ahiret suretinde tamir ve dirilmesinin imkanıdır. Dördüncüsü, o mümkün olan tamir ve ihyanın vuku bulmasıdır. Birinci mesele, şu kainatın mevti mümkündür. Çünkü bir şey kanun-u tekamülde dahilse, o şeyde alâ külli hal neşv-ü nema vardır. Neşv-ü nema ve büyümek varsa, ona alâ külli hal bir ömrü fıtri vardır. Ömrü fıtrisi var ise, alâ külli hal bir eceli fıtrisi vardır. Gayet geniş bir istikra ve tetebbu ile sabittir ki, öyle şeyler mevtin pençesinden kendini kurtaramaz. Evet, nasıl ki insan küçük bir alemdir, yıkılmaktan kurtulamaz. Alem dahi büyük bir insandır. O dahi ölümün pençesinden kurtulamaz. O da ölecek. Sonra dirilecek veya yatıp sonra subh-u haşirle gözünü açacaktır. Hem nasıl ki kainatın bir nüshay-ı musaggarası olan bir şecere-i zihayat, tahrip ve inhilalden başını kurtaramaz. Öyle de şecere-i hılkatten teşavvüp etmiş olan silsile-i kainat, tamir ve tecdit için tahripten, dağılmaktan kendini kurtaramaz. Eğer dünyanın eceli fıtrisinden evvel irade-i ezeliyenin izniyle harici bir maraz veya muharrip bir hadise başına gelmezse ve onun sani hakimi dahi eceli fıtriden evvel onu bozmazsa, herhalde hatta fenni bir hesab ile bir gün gelecek ki İzâ şemsu kuvirat ve izâ nucumun kedarat ve izâl cibalu suyirat izâ semâ'un fetarat ve izâl kevâkibun teserat ve izâl biharu fuccirat manaları ve sırları kadir-i ezeli'nin izniyle tezahür edip, o dünya olan büyük insan sekerata başlayıp, acip bir hırıltı ile ve müthiş bir savt ile fezayı çınlatıp dolduracak, bağırıp ölecek, sonra emri ilahiyle dirilecektir. İnce remizli bir mesele. Nasıl ki su kendi zararına olarak incimat eder, buz, buzun zararına temeyyü eder, lüb, kışrın zararına kuvvetleşir, lafız, mana zararına kalınlaşır, ruh, ceset hesabına zayıflaşır, ceset, ruh hesabına inceleşir.
Öyle de alemi kesif olan dünya, alemi latif olan ahiret hesabına hayat makinasının işlemesiyle şeffaflaşır, latifleşir. Kudret-i Fatıra gayet hayret verici bir faaliyetle kesif, camit, sönmüş, ölmüş eczalarda nuru hayatı serpmesi bir remzi kudrettir ki, alemi latif hesabına şu alemi kesifi nuru hayatıyla eritiyor, yandırıyor, ışıklandırıyor, hakikatini kuvvetleştiriyor. Evet, hakikat ne kadar zayıf ise de ölmez, suret gibi mahvolmaz. Belki teşahhuslarda, suretlerde seyr-ü sefer eder. Hakikat büyür, inkişaf eder, gittikçe genişlenir. Kışır ve suret ise eskileşir, inceleşir, parçalanır. Sabit ve büyümüş hakikatin kametine yakışmak için daha güzel olarak tazeleşir. Ziyade ve noksan noktasında hakikatla suret makusen mütenasiptirler. Yani suret kalınlaştıkça hakikat inceleşir. Suret inceleştikçe hakikat o nispette kuvvet bulur. İşte şu kanun, kanunu tekamüle dahil olan bütün eşyaya şamildir. Demek herhalde bir zaman gelecek ki, kainat hakikat uzmasının kışır ve sureti olan alem-i şehadet, Fatır-ı Zülcelal'in izniyle parçalanacak. Sonra daha güzel bir surette tazelenecektir. Yevme tubeddelul ardu gayrel ard sırrı tahakkuk edecektir. Elhasıl dünyanın mevti mümkün, hem hiç şüphe getirmez ki mümkündür. İkinci mesele, mevti dünyanın vuku bulmasıdır. Şu meseleye delil, bütün edyan-ı semaviyenin icmaıdır ve bütün fıtrat-ı selimenin şehadetidir ve şu kainatın bütün tahavvülat ve tebeddülat ve tegayyüratının işaretidir. Hem asırlar, seneler adedince zihayat dünyaların ve seyyar alemlerin şu dünya misafirhanesinde mevtleriyle asıl dünyanın da onlar gibi ölmesine şehadetleridir. Şu dünyanın sekeratını ayat-ı Kur'aniyenin işaret ettiği surette tahayyül etmek istersen bak. Şu kainatın eczaları dakik, ulvi bir nizam ile birbirine bağlanmış. Hafi, nazik, latif bir rabıta ile tutunmuş. Ve o derece bir intizam içindedir ki, eğer ecram-ı ulviyeden tek bir cirm, kün emrine veya mihverinden çık hitabına mazhar olunca, şu dünya sekerata başlar. Yıldızlar çarpışacak, ecramlar dalgalanacak, nihayetsiz fezai alemde milyonlar gülleleri, küreler gibi büyük topların müthiş sadaları gibi vaveylaya başlar. Birbirine çarpışarak, kıvılcımlar saçarak, dağlar uçarak, denizler yanarak yeryüzü düzlenecek. İşte şu mevt ve sekerat ile Kadir-i Ezeli kainatı çalkalar, kainatı tasfiye edip cehennem ve cehennemin maddeleri bir tarafa, cennet ve cennetin mevadd-ı münasebeleri başka tarafa çekilir, alem-i ahiret tezahür eder.
Üçüncü mesele. Ölecek alemin dirilmesi mümkündür. Çünkü ikinci esasta ispat edildiği gibi kudrette noksan yoktur. Muktazi ise gayet kuvvetlidir. Mesele ise mümkünattandır. Mümkün bir meselenin gayet kuvvetli bir muktazisi var ise, failin kudretinde noksaniyet yok ise, ona mümkün değil, belki vaki suretiyle bakılabilir. Remizli bir nükte. Şu kainata dikkat edilse görünüyor ki, içinde iki unsur var ki her tarafa uzanmış, kök atmış. Hayır, şer, güzel, çirkin, nef, zarar, kemal, noksan, ziya, zulmet, hidayet, dalalet, nur, nar, iman, küfür, taat, isyan, havf, muhabbet gibi asarlarıyla, meyveleriyle şu kainatta ezdat birbiriyle çarpışıyor. Daima tegayyür ve tebeddülata mazhar oluyor. Başka bir alemin mahsulatının tezgahı hükmünde çarkları dönüyor. Elbette o iki unsurun birbirine zıt olan dalları ve neticeleri ebede gidecek, temerküz edip birbirinden ayrılacak. O vakit cennet cehennem suretinde tezahür edecektir. Madem alemi beka şu alemi fenadan yapılacaktır. Elbette anasır-ı esasiyesi bekaya ve ebede gidecektir. Evet, cennet cehennem, şecere-i hılkatten ebed tarafına uzanıp eğilerek giden dalının iki meyvesidir. Ve şu silsile-i kainatın iki neticesidir. Ve şu seyl-i şuunatın iki mahzenidir. Ve ebede karşı cereyan eden ve dalgalanan mevcudatın iki havuzudur. Ve lütuf ve kahrın iki tecelligahıdır ki, dest-i kudret bir hareket-i şedideyle kainatı çalkaladığı vakit, o iki havuz münasip maddelerle dolacaktır. Şu remizli nüktenin sırrı şudur ki, Hakim-i Ezeli, inayet-i sermediye ve hikmet-i ezeliyenin iktizasıyla şu dünyayı tecrübeye mahal ve imtihana meydan ve Esma-i Hüsnasına ayne ve kalemi kader ve kudretine sayfa olmak için yaratmış. Ve tecrübe ve imtihan ise neşv-ü nemaya sebeptir. O neşv-ü nema ise istidatların inkişafına sebeptir. O inkişaf ise kabiliyetlerin tezahürüne sebeptir. O kabiliyetlerin tezahürü ise hakaik-ı nisbiyenin zuhuruna sebeptir. Hakaik-ı nisbiyenin zuhuru ise Sani-i Zülcelal'in Esma-i Hüsnası'nın nukuşu tecelliyatını göstermesine ve kainatı mektubat-ı samadaniye suretine çevirmesine sebeptir. İşte şu sırrı imtihan ve sırrı teklif iledir ki, ervah-ı aliyenin elmas gibi cevherleri, ervah-ı safilenin kömür gibi maddelerinden tasaffi eder, ayrılır. İşte bu mezkur sırlar gibi daha bilmediğimiz çok ince âli hikmetler için alemi bu surette irade ettiğinden, şu alemin tagayyür ve tahavvülünü dahi o hikmetler için irade etti.
Tahavvül ve tagayyür için zıtları birbirine hikmetle karıştırdı ve karşı karşıya getirdi. Zararları menfaatlere mezcederek, şerleri hayırlara idhal ederek, çirkinlikleri güzelliklerle cem ederek, hamur gibi yoğurarak, şu kainatı tebeddül ve tagayyür kanununa ve tahavvül ve tekamül düsturuna tabi kıldı. Vaktaki meclisi imtihan kapandı. Tecrübe vakti bitti. Esma-i Hüsna hükmünü icra etti. Kalem-i kader mektubatını tamamıyla yazdı. Kudret nukuşu sanatını tekmil etti. Mevcudat vezaifini ifa etti. Mahlukat hizmetlerini bitirdi. Her şey manasını ifade etti. Dünya ahiret fidanlarını yetiştirdi. Zemin, Sani Kadir'in bütün mucizatı kudretini, umum havarık sanatını teşhir edip gösterdi. Şu alem-i fena, sermedi manzaraları teşkil eden levhaları zaman şeridine taktı. O Sani Zülcelal'in hikmeti sermediyesi ve inayeti ezeliyesi, o imtihan neticelerini, o tecrübenin neticelerini, o Esma-i Hüsna'nın tecellilerinin hakikatlarını, o kalemi kader mektubatının hakayıkını, o numune misal nukuşu sanatının asıllarını, o vezaif-i mevcudatın faydalarını, gayelerini, o hidamat-ı mahlukatın ücretlerini ve o kelimat-ı kitab-ı kainatın ifade ettikleri manaların hakikatlarını ve istidat çekirdeklerinin sümbüllenmesini ve bir mahkeme-i kübra açmasını ve dünyadan alınmış misali manzaraların göstermesini ve esbab-ı zahiriyenin perdesini yırtmasını ve her şeyi doğrudan doğruya Halık-ı Zülcelal'ine teslim etmesi gibi hakikatları iktiza etti. Ve o mezkur hakikatları iktiza ettiği için kainatı dağdayı tagayyür ve fenadan, tahavvül ve zevalden kurtarmak ve ebedileştirmek için o zıtların tasfiyesini istedi. Ve tagayyürün esbabını ve ihtilafatın maddelerini tefrik etmek istedi. Elbette kıyameti koparacak ve o neticeler için tasfiye edecek. İşte şu tasfiyenin neticesinde cehennem ebedi ve dehşetli bir suret alıp taifeleri "Vemtazul yevme eyyuhel mucrimun" tehdidine mazhar olacak. Cennet ebedi, haşmetli bir suret giyerek ehil ve ashabı "Selamun aleykum dıbtum fedhuluha halidin" hitabına mazhar olacak. yirmi sekizinci sözün birinci makamının ikinci sualinde ispat edildiği gibi Hakim-i Ezeli şu iki hanenin sekenelerine kudret-i kamilesiyle ebedi ve sabit bir vücut verir ki hiç inhilal ve tegayyüre ve ihtiyarlığa ve inkıraza maruz kalmazlar. Çünkü inkıraza sebebiyet veren tagayyürün esbabı bulunmaz.
Dördüncü mesele. Şu mümkün vakı olacaktır. Evet, dünya öldükten sonra ahiret olarak diriltilecektir. Dünya harap edildikten sonra o dünyayı yapan zat yine daha güzel bir surette onu tamir edecek, ahiretten bir menzil yapacaktır. Şuna delil, başta Kur'an-ı Kerim binler berahin-i akliyeyi tazammun eden umum ayatıyla ve bütün kütüb-ü semaviye bunda müttefik bulunduğu gibi, Zat-ı Zülcelal'in evsaf-ı celaliyesi ve evsaf-ı cemaliyesi ve esma-i hüsnası bunun vukuuna kati surette delalet ederler. Ve enbiyaya gönderdiği bütün semavi fermanları ile kıyameti ve haşrın icadını vaat etmiş. İşte madem vaat etmiş, elbette yapacaktır. onuncu sözün sekizinci hakikatine müracaat et. Hem başta Muhammed Arabi Aleyhisselatü Vesselam'ın bin mucizatının kuvvetiyle, bütün enbiya ve mürselinin ve evliya ve sıddıkînin vukuunda müttefik olup haber verdikleri gibi, şu kainat bütün ayat-ı tekviniyesiyle vukuundan haber veriyor. Elhasıl, onuncu söz bütün hakaykıyla, yirmi sekizinci söz ikinci makamında lasiyemalardaki bütün berahiniyle, grup etmiş güneşin sabahleyin yeniden tulu edeceği derecesinde bir katiyette göstermiştir ki, hayat-ı dünyeviyenin grubundan sonra şems-i hakikat hayat-ı uhreviye suretinde çıkacaktır. İşte baştan buraya kadar beyanatımız, İsm-i Hakim'den istimdat ve feyz-i Kur'an'dan istifade suretinde kalbi kabule, nefsi teslime, aklı iknaya ihzar için dört esas söyledik. Fakat biz neyiz ki buna dair söz söyleyeceğiz? Asıl şu dünyanın sahibi, şu kainatın halıkı, şu mevcudatın maliki ne söylüyor onu dinlemeliyiz. Mülk sahibi söz söylerken başkalarının ne haddi var ki fuzuliyane karışsın? İşte o sani hakim, dünya mescidinde ve arz mektebinde, asırlar arkasında oturan tayfelerin umum saflarına hitaben irad ettiği hutbe-i ezeliyesinde, kainatı zelzeleye veren İzâ zulziletil ardu zilzâleha ve ahrecetil ardu ethkâleha ve kâlel insânu mâ leha yevme izin tuhaddisu akhbâraha bi enne rabbeke evhâ leha yevme izin yasturun nâsu eştâten liyurev a'mâlehum femen ya'mel miskâle zerratin hayran yerah ve men ya'mel miskâle zerratin şerran yerah. Ve bütün mahlukatı neşelendiren, şevke getiren ve beşşirillezîne âmenû ve amilussâlihâti enne lehum cennâtin tecrî min tahtihel enhâr kullema ruzikû minhâ min semeratir rizkan kâlû hâzellezî ruziknâ min kabl ve utû bihi müteşâbiha ve lehum fîhâ ezvâcun mudahharatun ve hum fîhâ hâlidûn gibi binler fermanları Malikül Mülk'ten, sahibi dünya ve ahiretten dinlemeliyiz. Âmennâ ve saddaknâ demeliyiz.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ev ahtâ'nâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed kema salleyte ala seyyidina İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim inneke hamidun mecid.